Merhaba arkadaşlar. Zogzor Ufuk Minecraft bir videosuna daha hoş geldiniz. Beşinci ve son bölümdeyiz. Niye diye sorarsanız hemen oyuna giriş yapıyorum. Biraz bekleyiniz. Demonun bitmesine son sekiz dakika kaldı. Hatta yedi dakika kalmış. Görüyorsunuz. Akşam da olmuş zaten. Hemen şöyle bir etrafa bakalım. Bu son bölüm olacak. Bundan sonraki çekeceğim oyun önceden sisteminde, sistem kanalımda da bulunan E A Sports FIFA World. Ee, bundan önceki iki bölümünü sildim. Niye diye soracak olursanız ya bazı hatalar oldu. O yüzden silmek zorunda kaldım. İşte kasmalar, birdenbire oyunun içinden internetin açılması falan filan. O yüzden silmek zorunda kaldım. Hemen şuraya bir sen yok, sen gel, sen gel. Şuraya bir tane koyduk mu? Bir tane de buraya. Bir tane de buraya koyduk mu tamamdır. Bu bölüm ne yapacağız? Takılacağız ya. Kafamıza göre işte öyle bakacağız. Ne yapacağız göreceğiz. Zaten son bölüm. altı dakikası kalmış. Hemen kapatalım şöyle, artık ölür müyüz mü, ölür müyüz? Hemen kaç. Hemen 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 hemen. Arkadan örümcek de geldi. Ay ay. Ne oluyor lan? Ha doğru. Ne oluyor lan? Bu ne ara içeri girdi? Örümceğe gelsin. Bu ne lan? Örümcek gözü. Ay. Yeniyor mu lan bu? Ay zehirlendim. Ben de salam örümcek gözü yenir sanki. Adı üstünde örümcek gözü yani. O nereden girdi la? Nerede o? Okunu alabiliyor musun sen? Sık da gerek la, sık da gerek. Dur bakayım ben bunu bir öldürebilecek miyim?
Bak ula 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 ne koydu ula ne koydu ula. Uy. Evet, demonun bitmesine son beş dakika. Demo bitince zaten size hiçbir şey yapamıyorlar. Yani sen de işte böyle vuramıyorsun. Hemen böyle oluyor. Dur kapatak mı? Öyle atraksiyon amaçlı gidiyoruz. Hop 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 hop. Sıkma it, sıkma. Sıkma sıkma. Zombi işte öyle takılıp kaldılar diyecektim. Aa, tek kaş. Tek kaş zombimiz oldu arkadaşlar. Evet, bir tek kaş. Ay, ne yaptım ben? Sana manahtar. Çık git lan. Çık git. Hemen böyle yapıyoruz. Ay! Kapansana oğlum. Evet, artık evimize zombiler de basacak. Kaldık mı böyle sap gibi. Ne var evde ne? Evde misin? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz etrafta creeper yok. Zo evet, creeper varmış ama bir tane. Hemen şurayı kapatıyoruz. Yok sen kal ya, gel. Süre son bitmesine üç dakika kaldı arkadaşlar demonun. Yani bir günde üç video birden çektim. Bundan zaten sonra devam edeceğim videoyu da açıkladım. Ee, o FIFA dört kaç bölüm olacak derseniz o da on bölüm. Yani on bölüm yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra da bir tane süper kahraman oyunu vardı. D C Universe diye belki bilirsiniz. Yani onu çekmeyi düşünüyorum. Tabi her video on dakika olacak. Yani boş boşuna işte öyle bir iki tane abonemiz var zaten.
Abi gitmedim o daha ya. Oğlum hadi git lan. Şşt, git ben seni it atarım valla. Çiğ tamam bir şey yersin lan hadi la. Bak biz insanık, biz yok ama bir şey oluyor mu bize yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kaldık mı şimdi böyle? Kır şunu, kır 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 kır. Ay anam anam anam. Hadi lan hadi hadi. Hemen kır şunu da, kır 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 kır. Dayı bir dakika dayı dayı. Hey, hey, hey. Oh tamam iyi. Şimdi gelsinler de geliyor. Evet son bir dakika arkadaşlar. Maalesef T N T ile patlatacaktım biliyorsunuz. Ama şu sabah da oluyor. Abi var ya ben buna hayran oluyorum ya. F iki ile falan çekiyorduk galiba. Aynen bakın görüyorsunuz hemen sol tarafta ekran görüntüsü diye. Dur abi bir de şurayı çekeyim. Bir de şurayı çekeyim. Bir kere daha burayı çekeyim. Bir de burayı çekeyim. Tamamdır. Birazdan ölecekler zaten onlar da. Aynen ya, ben biraz daha yükselteyim burayı. Şöyle. Şöyle. Aynen bak mis oldu ya. Mis gibi ya. Abi on numara oldu ya. Ve kırk üç saniye arkadaşlar. Vay be. beş bölüm oldu. Bunlar da ölmedi mi? Halen duruyorlar. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar hep söylüyor. Yanıyorsunuz mu lan? Yanıyorsunuz mu lan? Şşt, yanıyorsunuz mu? Nedense iskeletler yanmıyor. O da ölecek zaten. Evet. Öldüler arkadaşlar. Son dört ve deneme süremiz dolmuştur arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Basıyorum ama yok olmuyor. Nasıl yani? Sık işlemez sık. Ona işliyormuş la. Yani yesek de bir şey olmuyor zaten. Anne nasıl gidiyor anne? Tamam arkadaş bu kadar atraksiyon yeter artık ama. Oğlum bir dakika lan.
Sen niye ölmedin? Ya arkadaş havuzuma girmiş ya. Neyse zaten videonun bitmesine de bir dakika falan kaldı. Son olarak şu evimizi de bir çekelim. Şöyle. Bir de şuradan çekelim. Evet. Vay be. beş bölüm. iki günde bitirdik. Gördüğünüz gibi et yiyorum. Ben ne diyorum, bu niye yok olmuyor? Bu suyun içinde ya. Ben ne salam dani, daha yeni. Neyse boş verin. Suyun içinde olduğu için yanmıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki seride görüşmek üzere.